Merhabalar, ben Doçent Doktor Levent Toksöz. Tamatama Japonca kanalına hoş geldiniz. Bugün 17. konu, şu siyah kazağın fiyatı ne kadar adlı konuyla birlikteyiz. Her zamanki gibi bir önceki haftanın alıştırmalarına bir göz atalım. Bilerek kanji ile yazdım, aşinalığınız artsın diye gözünüzün korkmasına gerek yok. Bakın bazı rakamlarımız vardı. 234 ile başlıyordu. Nihaku sanjuyon 5678 gosen ropyaku nanajuhachi. Yan tarafa bakın. Burada 83.655 yazıyor. Ne demiştik? Japonca mantığıyla 4 saydıktan sonra bir virgül koyarsak daha rahat ederdik. Burası 10 binler grubuydu. Hachiman, sanzen, ropyaku, gojugo demem gerekiyor. Yine yan tarafta 656.000 var. 4 tane saydıktan sonra virgülümüzü koyduk. Bakın 65, burası 10 binler grubuydu. Rokuju goman, rokusen dersem 656.000 demiş oluyorum. Yine en sona bakalım. 814.976. Burada da yine 4 saydım virgülümü koydum. Hachiju ichiman yonsen kyuhyaku nanajuroku dersem 814.976 demiş oldum. Bazı cümleler vardı. Sizden ifade etmenizi istemiştim. Kazoku wa yonin desu. Ailem 4 kişidir. Tsukue no ue ni hon ga nisatsu arimasu. Masanın üzerinde 2 tane kitap var. Kyoshitsu ni gakusei ga sannin imasu. Sınıfta 3 öğrenci var. Sannin no gakusei ga kyoshitsu ni imashita. 3 öğrenci sınıftaydı. Bakın 3 öğrenci derken burada bir tamlama oldu artık. Sannin no gakusei. Aşağı iniyorum. Reizouko ni tamago wa arimasu ka? Buzdolabında yumurta var mı? Yine benzer bir soru. Reizouko ni tamago wa ikutsu arimasu ka? Buzdolabında yumurta ne kadar var? Ikko mo arimasen ya da hitotsu mo arimasen. Bir tane bile yok. Ve bunun yanıtıydı. Peki yeni konumuza giriş yapalım. Önce her zaman gibi yeni kelimeler, daha doğrusu önemli kelimeler. Mizu su demekti. Hamburger, hamburger. Sarada, salata. Kudasai, lütfen. Onegai, rica. Eğer onegai shimasu dersen bu da rica etmek demek. Ikura, ne kadar demek. Ama tıpkı Türkçe'de olduğu gibi sadece fiyat için kullanmıyoruz. Mesela ne kadar gayret etsem de olmuyor gibi bir cümle kullanırken de Japonca'da ikura, ikura gambattemo gibi yine ikura ifadesini kullanacağız. İleride bunlar karşımıza çıkacak.
Bir alta iniyorum. ボールペン tükenmez kalem, えんぴつ kurşun kalem, コピー fotokopi, しょるい doküman, バッグ çanta demek, ばら gül, いらっしゃい buyurun. Aslında いらっしゃいませ daha kibar hali ama いらっしゃい diye de duyabilirsiniz. Bir mekana girerken o mekandaki görevli いらっしゃい, いらっしゃいませ ifadelerini kullanıyor. かしこまりました anladım demek. Hatırlarsanız bir de わかりました o da anladım demekti. かしこまりました biraz daha kibar hali. Yani biz restoranda bir sipariş verdiğimizde karşı taraf かしこまりました ifadesini kullanacaktır. パン ekmek demek. ぶんぼうぐや kırtasiye. お金 para. はさみ makas. ノート defter. 自転車 bisiklet. セーター kazak. 値段 fiyat demek. O zaman bakın セーター kazaksa, 値段 fiyatsa, bu kazağın fiyatı ne kadardır dersem このセーターの値段はいくらですか demem yeterli. Ama illa fiyat kelimesini kullanmasak da olur. セーターはいくらですか Kazak ne kadar da diyebilirim. Yan tarafa geçiyorum. 客 müşteri demek. Aslında başına お客, お客様 gelebiliyor. Kibarlaştırılıyor. Bir anlamı da misafir. Ama burada biz daha çok müşteri anlamında 客dan bahsedeceğiz. 店員 çalışan ya da tezgahtar demek. Yani bir mekanda çalışan kişiden bahsederken 店員 diyoruz. Bir de hatırlarsanız çalışan 会社員 diye bir kelime çıkmıştı. 会社 şirket demekti. 会社員 şirket çalışanı, ikisi arasında fark var. 食事 yemek, yemek, yemek. 許可 izin demek. Mesela 食事の許可 dersem yemek izni demiş oldum. もらいます almak demek daha çıkmadı ama mesela 食事の許可もらいました yemek iznini aldım gibi bir anlam çıkıyor ortaya. Hadi başlayalım mı? Şimdi ilk olarak şu paraları bir göz atalım. Japonca'da en, Türkçe'de de yen diyoruz. Bakın burada da kanjisi var. Burada belli başlı para birimleri var. 1 yen, 10 yen, 100 yen, 1000 yen, 10.000 yen. Bunlar dışında aslında 5 yen demir para ya da 500 yen demir para da var ama onlara gerek yok. Şimdi isterseniz bakın 1 yenden başlıyorum saymaya. 1 yen, 1 yen tabii ki. 2 yen, 3 en, 4 en, bakın yon en demedim, ın düştü. 4 en, 5 en, 6 en, 7 en, 8 en, 9 en, 10 en, 10 yene geçtim. 20 en, 20 yen, 30 en, 40 en, 50 en, 60 en, 70 en, 80 en, 90 en ve şimdi 100 yenlere geçiyorum. 100 en, 100 yen demek.
Hyakuen shop'lular var. 100 yenciler. Hani bizde 1 milyoncular falan vardır ya. Hyakuen shop'lu. Nihakuen, san byakuen. 200 yen san byakuen. Yon hyakuen, go hyakuen, rop hyakuen, nana hyakuen, hap hyakuen, kyu hyakuen. Şimdi 1000 yenlere geçiyorum. Sen en, nisen en, san zen en. Bakın san zen, yon sen en, go sen en, roku sen en, nana sen en, has sen en. 8000 yen. Kyu sen en, 9000 yen. Şimdi de 10.000 yenlere geçiyorum. Ichiman en, niman en, sanman en, yonman en, goman en, rokuman en, nanaman en, hachiman en, kyuman en. 90.000 yene kadar saydım. Yenlerde çok büyük sıkıntı olmayacağını tahmin ediyorum eğer sayıları öğrendiysek. Peki biraz daha ilerliyorum. Öncelikle gelin basit bir yapı, şu kudasai yapısına bakalım. Kudasai lütfen demek ve isimden sonra kullanıyoruz. Yani önce bir isim geliyor, sonra o kudasai bir şeyi isterken lütfen anlamı veriyor. Çok benzer şekilde bir de onegai shimasu rica etmek var. Kudasai'ye göre biraz daha kibar bir kullanım. Gelin şu örneklere bakın. Mizu kudasai. Su lütfen dedi değil mi? Kore o kudasai. Bu lütfen. Hamburger to sarada o onegai shimasu. Hamburger ve salata rica ediyorum. Bu rica ediyorum yerine isterseniz kudasai de gelebilir. Hamburger to sarada o kudasai. Hamburger ve salata lütfen demiş oldum. Bakın kudasai. Onegai shimasu. Rica etmekti bu da. Gelin bir tane daha bakalım örnek. Şimdi Kyaku ve Tennin iki kişi konuşuyor karşılıklı. Sumimasen. Kono jinzu hoko no iro wa arimasu ka? Ao to gurei ga arimasu. Ja ao kudasai. Bakın. İki kişi konuşuyor. Kyaku müşteri, Tennin görevli satıcı, tezgahtar. Öncelikle müşteri özür dilerim diyor başlıyor değil mi? Pardon demek aslında bir şey soracak çünkü. Pardon. Sumimasen. Bu kot pantolon, jinzu. Bu kot pantolonun başka rengi var mı? Kono jinzu hoka no iro wa arimasu ka? Hoka başka demek, iro renk demek. Hoka no iro başka renk. Tezgahtar cevap veriyor. Ao to gurei ga arimasu. Ao mavi. Mavi ve gure. Tabii ki gri. Mavi ve gri var. Buna karşılık olarak da müşteri ja ao kudasai. Öyleyse mavi lütfen. Bakın konuşma dilinde o düşebiliyor ama biz buraya o getirebiliriz. Ja ao kudasai de diyebilirsiniz. Ama konuşma dilinde ja ao kudasai o düşebilir.
İsterseniz şu renkleri biraz daha göz atalım. Az önce iki tane çıkmıştı. Grey ve Ao gelmişti. Şimdi bazı renkler veriyorum size temel renklerden. Shiro beyaz demek. Kiiro sarı. Daidai iro portakal ya da kehribar rengi diyebiliriz. Aslında orange'ye biraz benziyor ama daidai denilen şey de aslında bir portakalın benzer bir turunçgillerden bir meyve. Japonya'da var. Dolayısıyla renk olarak ona benzetmişler. Daidai iro. Aka kırmızı. İsterseniz iki yandan gidiyorum. Midori yeşil demek. Yan taraftaki kimidori bu da açık yeşil. Aslında kanji ile yazsaydık buradaki kiro yani sarının kanjisiydi. Ki ve kimidori'nin ki'si aslında aynı. Yani kimidori dediğinde sarı ve yeşil yan yana geliyor. Sarı ile yeşil yan yana gelirse de yani yeşilin üzerine biraz sarı sürerseniz de açık bir yeşile aslında ulaşıyorsunuz. Yani kimidori açık yeşil diyebiliriz. Yine bir alta bakalım. Ao'dan başlıyorum. Ao mavi demek. Yan tarafta da Sorairo var. Bu gökyüzü rengi. Sorairo için de belki açık mavi ya da gökyüzü mavisi ifadesi kullanılabilir. Kuro siyah demek. Chairo, chairo, çay rengi değil mi? Ocha çaydı. Iro renkti. Kahverengi gibi chairo. Bakın pinku, pink tamam pembe ve murasaki, murasaki bu da mor demek. Şimdi gelin biraz da alışveriş yaparken fiyat soralım. Ikura ne kadar demekti? Ücret sorarken kullanıyorduk. Yine iki kişi konuşuyor. Kyaku ve tenin değil mi? Müşteri ve tezgahtar ya da mekandaki görevli. Sumimasen. Ano kuroi seita wa ikura desu ka? 2万5000円です。わかりました。Ne dedi? Pardon diye başladı değil mi? Sumimasen. Ano kuroi seita. Şu siyah kazak. Aslında o kazak, o siyah kazak da diyebilirim. Kono sono ano, bu, şu, o. Ano derken iki kişiye de uzak olan nesneleri gösterirken biz kullanıyorduk değil mi? Yani buradaki kuroi seita'nın siyah kazağın müşteriye de satıcıya da uzak bir mekanda olduğunu, uzak bir mesafede olduğunu buradan anlıyorum. Karşı taraf ne demiş? Niman gosen yen des, 25.000 yen. Wakarimashita, anladım dedi. Büyük ihtimalle satın almayacak. Şimdi de bir ボールペン, tükenmez kalem var. Kono ボールペンをください。はい、どうぞ。いくらですか？ 600円です。
Kono ボールペンをください. Buradaki o düşebilir değil mi? Kono ボールペン kudasai. Bu tükenmez kalemden lütfen. Hay dozo. Buradaki hay evet anlamında değil. Tamam, buyurun. Buyurun. Kyaku ikura desu ka diye soruyor değil mi müşteri? Ne kadar? Fiyatı ne kadar? 600 en desu. 600 yen. Burada しょるい ifadesini koydum. しょるい doküman demek. Yine iki kişi konuşacak. Müşteriyle görevli. この書類のコピーをお願いします。いくらですか？何枚ですか？26枚です。130円ですね。コピーは1枚5円です。Dedi. Şimdi bir daha üzerinden geçelim. この書類のコピーをお願いします。Bu dokümanın fotokopisini istiyorum, rica ediyorum. いくらですか? Ne kadar? Bir de fiyatını sordu. Görevli diyor ki 何枚ですか? Kaç sayfa değil mi? Nanmai aslında kaç tane demek ama sayfa gibi, kağıt gibi ince şeyler için kullanılıyordu. Yani buna kaç tane yerine kaç sayfada diyebiliriz. Karşı taraf cevap veriyor. 26枚です. 26 sayfa. Fiyatını sormuş az önce. Şimdi fiyatı geldi. 130円ですね. 130 yen. コピーは1枚5円です. Fotokopi bir sayfası 5 yen diye bir açıklamada bulundu. Şimdi kırmızı bir gül var. Akai bara. Sumimasen. Akai bara o 4本 kudasai. Hai, zenbu de 600 en desu. Pardon, kırmızı güllerden 4 tane lütfen. Tamam, evet tamam. Hepsi 600 yen dedi. Bakın az önceki hani renkleri hatırlamaya çalışalım. Aka, kuro, kırmızı, siyah. Bunlar isim hali. Eğer sonuna i koyarsam yani akai dediğim an artık bir sıfat oluyor. Yine kırmızı demek ama sıfat halinde. Yani kırmızıdan sonra bir isim kullanmam lazım. Burada olduğu gibi. Akai bara. Kırmızı gül. Ama deseydim ki bu gül kırmızıdır deseydim benim için iki seçenek var. Birincisi kono bara wa akai desu. Yine i'li sıfatla bitirebilirsiniz ama daha çok isim olarak da kullanabilirsiniz. Kono bara wa aka desu. Bak, bu sefer i düştü. Yine isim olarak kullandım akayı. Benzer şekilde kuro, kuroi, shiro, shiroi isim ve i'li sıfatlı haliyle kullanabiliyorum. Devam ediyorum. Burada bir cheeseburger seti var. İki kişi konuşuyor yine. Kyaku ile Tenin. Sumimasen. チーズバーガーセット1つください。はい、チーズバーガーセット1つですね。飲み物はコーラ。かしこまりました。520円です。
Bir daha bakalım. Sumimasen. Tamam. チーズバーガーセットを一つください. Hatırlıyoruz değil mi? Hitotsu, futatsu, mitsu. Bir tane, iki tane, üç tane. Hay. チーズバーガーセット一つですね. Tamam. Cheeseburger set bir tane. Nomimono wa içecek. Kora. Buraya kora kudasai de diyebilir değil mi? Kola lütfen. かしこまりました。520円です. Tamam. Son iki tane. Öncelikle bir ekmek galiba alacak. いらっしゃい。すみません。そのパンはいくらですか？ 200円です。じゃあ、それをください。 Buyurun dedi. Müşteri soruyor. Pardon, şu ekmek ne kadar? 200 yen. Öyleyse ondan lütfen. それをください. Son olarak bir çantamız var. Bak bu. すみません。これいくらですか？はい、どれですか？これです。この黒いバッグです。それは9万円です。すみません、これいくらですか？Ya da すみません、これはいくらですか？はい、どれですか？ Hangisi dedi değil mi? Bakın, dore hangisi demek. Yani Kyaku konuşurken büyük ihtimalle parmağıyla kore kendine yakın bir şey gösteriyor ama Tenin yani satıcı neden bahsettiğini tam anlayamadı. Ne işaret ettiğini tam anlayamadı. Orada başka şeyler de var. どれですか hangisi dedi. Kyaku tekrar bu sefer parmağıyla iyice gösteriyor. これです bu. この黒いバッグです bu siyah çanta. Ve sonunda Tenin anladı gibi. それは9万円です. 90 bin yen. Nasıl? Umarım çok zor değildir. Alıştırmaları bir göz atın. Sizden şunları yapmanızı istiyorum. Bakın, えんぴつ ve 120 yen ifadelerini verdim. Sizden yapmanızı istediğim えんぴつは120円です. Yani ürünün fiyatıyla birlikte kullanacağız. Altında ハサミ370円 yazıyor. ハサミ makas. Yani makas 370 yendir diyeceksiniz. ノート240円. Defter 240 yendir diyeceğiz. En altta da şu ifadeleri Japonca'ya çevirmenizi istiyorum. Pardon, şu siyah bisikletin fiyatı ne kadar? 40.300 yen cevabını vereceksiniz. Tamam mı? Umarım sorun yoktur. Şimdi gelin fragmanlarımıza geçelim. Bu konu için 3 tane fragmanımız var. Öncelikle birincisi geliyor. Zaten tek bir kelime.
いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
Tamam. Müşteri giriyor içeri. いらっしゃいませ. いらっしゃいませ. Hoş geldiniz.
İkincisi gelecek. Dinleyelim.
食事の許可をどうかよろしくお願いします。
Sondaki su sesi biraz kesik. Bir daha dinliyorum.
食事の許可をどうかよろしくお願いします。
Shokuji no kyoka o douka yoroshiku onegaishimasu. Yemek izni için ricalarımı sunuyorum. Son derece kibar bir kullanım. Shokuji no kyoka, yemek izni. Aslında shokuji no kyoka onegaishimasu da diyebilir değil mi? Yemek izni rica ediyorum. Bu son derece kibar. Ama bu cümlede onu çok daha kibar hale getiriyor. Shokuji no kyoka o douka yoroshiku onegaishimasu. Öncelikle yoroshiku onegaishimasu, biz bunu biraz biliyoruz. Daha birinci konudan, ikinci konudan. Biriyle tanıştığınızda yoroshiku onegaishimasu, saygılarımı sunarım, tanıştığımıza memnun oldum anlamında kullanıyorduk. Yani yoroshiku onegaishimasu, onegaishimasu daha kibar hale getiriyor. Şuradaki douka kısmı, bunu Türkçe direkt çevirmiyorsunuz ama douka dediğinde aslında anlamı kattığı şey, böyle rica ederken burada bir douka'yı kullanmak ricacının, yani rica ettiğinin farkında, yani sizin affınıza sığınarak bu cümleleri ediyorum gibi bir nüans katıyor. Son olarak üçüncü fragmanımıza bakıyoruz. Burada bilmediğimiz bir kelime çıkacak, daha doğrusu bir ifade çıkacak.
お願いします。大谷さんのチーズを教えてください。お願いします。大谷さんのチーズを教えてください。
Bakın burada farklı olarak onegaishimasu ifadesini başta kullandı. Onegaishimasu. Otari-san no cheese o oshiete kudasai. Rica ediyorum. Bana peynirinizi öğretin lütfen. Yani buradaki Otari-san kendisi peynir yapıyor. Peynir üreticisi. Otari-san no cheese o oshiete kudasai dediğinde aslında Otari-san siz peynirinizi öğretin lütfen diyor. Ama buraya bence bir bana ifadesi daha doğal olacaktır Türkçe. Rica ediyorum bana peynirinizi öğretin lütfen. Bakın öğretin lütfen. Daha önce lütfeni hep isimlerle kullanmıştık. Mizu o kudasai, su lütfen gibi. Ama şimdi burada bakın fiil olarak oshiete kudasai, öğretin lütfen şeklinde karşımıza çıkıyor. Biz bu yapıyı henüz bilmiyoruz. Bunu öğrenmemize de belki ne kadar var? 10 hafta var. 10 hafta var. Oshiete kudasai, öğretin lütfen. Fiilin t'li yapısı aslında oshiemasu öğretmek demek. Biz bunu t'li hale getireceğiz. Oshiete kudasai diyeceğiz. Peki bugün 3 tane fragmanımız vardı. Bu derste kullanılan fragmanların öncelikle filmlerin ismi, yan tarafta yönetmenler ve en sağda da bu filmlerin web sayfasını görüyorsunuz.
Ne yaptık bu konuda? Çok aşırı şeyler yapmadık. Zaten sayıları bir önceki konudan öğrenmiştik. Bu konuda biraz daha paralara yoğunlaştık. Yani en. Japonca yen demekti. ください ve お願いします. Rica etmek, istemek, lütfen anlamındaydı. いくらですか ne kadar, bir şeyin fiyatını sorarken いくらですか diye soruyorduk. Ve bazı ürünler çıkmıştı bu konuda. ボールペン, セーター, しょるい, ばら, 赤いばら. ハンバーガーセット, チーズバーガーセット, バッグ, 黒いバッグ, siyah çanta, パン, Fransızcadan değil mi? パン, ekmek demekti ve bunların fiyatlarını sorduk. Umarım sizi zorlamıyordur. Umarım takip edebiliyorsunuzdur. Önümüzdeki hafta 18. derste pazartesi hastaneye gideceğim diyeceğiz. Bu konuda da çok zorlanmayacağınızı tahmin ediyorum. Çünkü günler konusunu daha önceden biliyoruz. Burada şimdi buna ek olarak aylar çıkacak karşımıza ve de işte birinci ayın biri, ikisi, üçü, dördü. Orada küçük bir ezber gerekebilir. İşte kaçıncı ayın kaçı gibi bazı kalıplar karşımıza çıkacak. Yine de çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. 18. derste tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşçakalın.